Gözyaşını sildin, mendilin olayım, koy beni gömleğinin.
Tekalasto tikalas telorom tom tiriririnam. Evet, bugünü de bitirdik, gidiyoruz ama biz yarın da çalışacağız. Normalde cuma günü biliyorsunuz ki paydostu ama yılbaşı dolayısıyla Allah sen bilirsin. Tanınım. Neyse ki enerjimiz yerinde, şükürler olsun efendim. Bugün gezmeye gidiyorum. Ama kimle gidiyorum? Göreceksiniz. Yani iki gün görüşmüyoruz diye hemen bir kan davası çıkması mı gerekiyor? Tamam, ben de kaos seviyorum ama siz benden daha çok seviyorsunuz bence. İki gün birini görmüyorum, hemen bir altına fitne fesatlık arıyorsunuz.
İki mi? Biz en son Antalya'daki etkinlikte beraberdik.
Onda görüştük. Bir buçuk ay oldu.
Bir buçuk ay.
Bir buçuk aydır hasretle yanıp tutuşmaktayız ama...
E o bir buçuk ay içinde sen kimlerle kimlerle görüş.
Kimlerle görüştüm?
Haydi!
Ay, başladı gene.
Haydi!
Ben bir buçuk aydır evde tadilatla uğraşmaktan canım çıkıyor.
Ha, görüyoruz.
Asıl bir şey diyeceğim. Götünü gezdiren sensin.
Ben hep iş güç.
Açtırtma benim ağzıma.
İş, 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 iş.
Ne iş mi?
Evet, hep iş.
<laughs> Sanırsın holding başkanı, iş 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 iş.
Evet.
Sabah yedide gidip onda geliyorsun eve, ne işi? Konuşma beni burada.
Ne kadar özlemişim seni ya.
Aynı şekilde canım arkadaşım. <laughs> İki dakikada gene girdik birbirimize.
Canımsın.
Şimdi bu kış günü ev buz gibi ama geberip kombiyi açmıyor. Adını da adını da koymuş ki kombi bozuk.
Ya sen ne iğrenç bir insansın ya.
Bana mesaj attı ki kom kombi bozuk.
Geldin ulan, adamı beklemiyor muyuz? Ulan usta gelmeyecek mi?
O usta bir gelemedi. Bir gelemedi o.
Ay ağzın öyle kalsın. Gerizekalı.
Yolda bana mesaj atmış ki bugün de kombi bozuk. Şerefsiz. Neyse katalitik falan yok mu?
Ya bak ağzımı açmayayım diyorum.
Aç, ne diyeceğini gayet iyi biliyorum. Ha, ne?
Ee o zaman konuşma. Konuşma.
Oğlum evde tadilat.
Ya hadi siz taş mı yiyorsunuz hadi.
<laughs> Sana bir şey diyeyim mi?
<laughs> Ya yürü git bak, ağzın yamuldu, konuşamıyorsun.
Yediğimi gör.
Sus. Sus.
Bak bir gün yumurta kırıyoruz, öbür gün.
Sus.
Ha çağıracağım. Sonra kıvır zıvır koyacağım çünkü beni bunun için mi çağırdı?
Ben öyle biri miyim? Evet.
Evet, tam öyle bir karaktersin. Ben seni bilmiyor muyum? Sırf zaten onun korkusunu adam akıllı bir şey yapmak için bekliyorum.
Canım.
Daha hala evde dolaplarım takılıyor bugün.
Vah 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 vah, dolabın içinde.
Ay var ya bak, yemek de değil bu ha. Bunun işi yemek değil. Gelse de zaten ben biliyorum bunu. Bunun işi sırf laf olsun, sırf kaos çıksın istiyor.
Sana yazıklar olsun.
Sana yazıklar olsun. Verdiğim emekler gözüne dursun.
Vah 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 canım arkadaşım. Kimseye yaranamıyorsun sen değil mi?
Ben. Ha, kime daha?
Aynı ben, aynı ben.
Sana mı yaranacağım?
Biz o yüzden iyi anlaşıyoruz işte. Bir sen bir ben.
Canımsın.
Utanacaksın, utanacaksın. Son dolaplarım kaldı üstteki o çatıyı kaldırdım, odanın dolapları takıldı.
Ya benim dolabımla ne işim var? Ben senin paltonun içinde mi oturacağım ya?
Olsun, evim, evim tekmil olsun böyle her şey bitsin ki sil düzen olsun. Kafam da rahat olsun canım arkadaşım. Ve en sevdiğin yemekleri yapacağım. Ay öldürdü beni ya. Sanırsın evde ben her gün şatobriyan pişirip yiyorum da onu çağırmıyorum. Gamze bile ağlıyor evde bu evin işi ne zaman bitecek diye. Biz oturamıyoruz ki seni oturmaya çağıralım.
Sağ ol canım arkadaşım. Bu kadar hassas olduğunu bilmiyordum. <laughs>
Ben seni önemsediğim için en özel, en güzel anda çağırmak istiyorum.
Hayır.
Yoksa öyle palas pandıras açardım cipsi çitosu çağırırdım. Çok fenasınız. Vallahi çok fenasınız. Yani estetik demeyelim de küçük bir operasyon diyelim. Küçük bir operasyon. Benden duymuş olmayın. O yüzden bir süre şey yapamayacak o. Gösteremez yani. Geliyor şimdi. Canım arkadaşım.
Ne o?
Gelecek mi bu kombici? Dondum ya.
Adam aramadı mı geliyorum diye?
Ben ne bileyim.
Gerizekalı.
Adam da insana benziyor. Eli ayağı ağır. Yavaş yavaş geliyor.
Az önce adam aradı, açtım. Kardeşim heyecanlandım değil mi? Yanlışlıkla aradım, geliyorum.
Yazmışlar ki Doğan Bey neden perdelerinizi pavyon gibi yaptınız da çoktandır çoktandır gidemiyor ya, hasretini böyle gideriyor canım arkadaşım.
Happy New Year.
Doğan'ı şu an gösteremiyorum. Bir süre gösteremeyeceğim. Sonra şey yapacağım ben size.
Niye?
Ay bir de niye demiyor mu?
Doktor Cemal'im, doktor doktor Cemal'im, ah neler istiyor. Ara zahır kıygacı, ay kız ay kız ay kız amandır. Ara zahır.
Bir şey değil mi? Keşke daha önce dışarı çıksaymışız. Arabanın alttan ısıtması var ya. Yemin ederim etim budum ısındı. Hele gemüklerim kendine geldi.
Canım arkadaşım dedi ki gidelim dışarıda yemek yiyelim.
Yani o paylaşımların hiç hoş olmadı bu arada, haberin olsun.
Başladı gene, çıldırtma.
Ben annem annemlere falan söylememiştim yani. Kadın beni aradı.
İyi de bir insan burun ameliyatı olur anasına nasıl?
E tamam da sana ne yani, Allah Allah.
Bana niye haber vermedin? Sonra diyecek.
Ben ne bileyim senin gizli gizli paylaşacağını. Kadın beni aradı, haberi yok hiçbirinin.
Hayır, ameliyat oluyorsun, insan arkadaşını çağırmaz mı? Arkadaşım gel gel yanıma falan.
E neye ameliyatı sanki? Girdim dört saatte çıktım.
O burnu da dört saatte iyi halletmişler. Hangi müteahhit ya?
Çok komik.
Ay, annesi bilmiyormuş, storylerden görünce kadın hemen aradı sana ne oldu diye. Tabii o önce ameliyat zannetmedi. Zannetti ki kavga etmiş. Diyor ki biriyle mi zımzıklaştınız, ne oldu sana? Sen de yani o zaman bana haber verseydin ben de böyle bir şey yapmazdım. Ben ayrıca annenin haberi olmadığını bilmiyordum.
Sabahtan beri kaç kişi aradı beni ya.
Şimdi sizin şöyle bir huyunuz var. Kaba tabir direkt söyleyeceğim. Eşeğin aklına karpuz kabuğunu siz sokuyorsunuz.
Ben o bandajlı fotoğraftan önce dakikalarca kendimi yırttım. Ameliyat olmuş birisi o kadar bağırabilir mi?
Onlara edepsizliğine vermişlerdir de.
<laughs> İyi de istesem de yapamam yani.
Arkadaşım burun ameliyatı ihtiyacının olmadığını söylüyor.
Yok, al okka okka.
Öbür, ta- öbür, öbür taraf bir döner.
Buradan çok güzel.
Oradan bir dön. Oradan.
Buradan bak çok güzel. Okka.
Gerçekten annesi aradı paylaşımı görünce.
Korktu. Diyor ki kavga mı ettin biriyle? <laughs>
Diyor ki orası İstanbul insanı başına neler gelir. Yok yani arkadaşım ameliyat olmamış.
Evet.
Biri de yazmış ki Doğancan ayaklarını mı küçültecekti yoksa sen sürekli ayak... Yemek yemeye geldik. Arkadaşım da gayet sağlıklı. Zaten burun ameliyatı olsa önce bana haber verirdi ki ben gelip başını bekleyeyim. Değil mi? Onu bir zorbalayayım canım arkadaşım.
Canım arkadaşım.
Hindistan'da bir adam hani cenazeme kim gelir merakıyla kendine sahte cenaze töreni düzenlemiş ya. Biz de Doğancan'ı böyle paylaştık.
Bir sürü arkadaşım yazdı. Çok teşekkür ediyorum hepsine. İyiyim arkadaşlar.
Bak kim arıyor kim soruyor hepsini öğrenmiş olduk. Bu arada bir şey değil mi? Biz o resmi yapay zekayla yaptık. Ve gerçekten yapay zeka çok korkunç bir şey. İnsanı hiç olmadığı hale sokuyor. Yarın bir gün uzaktan resminizi çekip sizi her hale sokabilirler. Ay evlerden ırak. Ama ben yapay zekanın üstüne biraz daha çalışacağım.
Saçmalama gerizekalı.
Biz şimdi yine arkadaşım bana nasıl güzel iltifatlar ediyor.
<laughs> Canım arkadaşım.
Kombici geldi kombi yaptı ya, Doğan diyor ki biz kombi çalışıp gideceğiz ama diyor ben korkuyorum ya evi su basarsa kombide bir şey olursa. Neyse çıktık az önce diyor ki eve bir gidiyormuşuz her yeri su. Dedim valla evime geçer giderim ben ilgilendim.
Arkadaşımız bugün biter. Eğer evi su basmış olsun ve sen hiç elini bir beze sürme.
<laughs> Bana, <coughs> bana diyor ki Allah'tan ki sen varsın.
O kadar
Canım arkadaşım.
herhalde halledersin diye düşünüyorum. Eğer öyle bir şey olursa.
Ben sabah işe gideceğim.
Allah muhtaç etmesin de.
Rabbim muhtaç etmesin ama bir de senin evin dubleks.
Böyle bir şey oldu. Bırakıp gider misin gerçekten?
Seni ne zaman yarı yolda bıraktın ha?
Efendim?
Ay nankör, nan işte ah nah, nah temizlerim. Eğer bu saatten sonra gitmezsem ağzıma tükürsünler.
Al bak.
Köpek, köpek. Yaranamazsın ki anacığım.
Ya ya şaka yapıyorum şaka.
Canım arkadaşım tabii götü sıkıştı.
Yarı yol bile değil yani.
Arkadaşlar ben de şu an bir şok yaşıyorum.
Ya of, yok öyle bir şey ya.
Kaç senelik arkadaşım ve ben yeni, bu çocuk zaten daha önce burun ameliyatı.
Ya
Liseden arkadaşı yazdı şimdi bakın.
ulan tanımıyorum bile. Nereden liseden arkadaşım?
Oo, A T M L diyor. Avcılar Ticaret Meslek Lisesi. Ben şu an yeni öğreniyorum.
Tanımıyorum. Yalan.
Ya ya.
Ara anama sor.
Demek ki daha neler var bizim bilmediğimiz.
Ara anama sor.
Aa, aa şu an şok oldum, görüyor musunuz?
Ya sen niye böylesin ya?
E ben, aa, ben, ben arkadaşım dedi işte.
Yediköy birbirine... Lan tanımadım mı?
Yeni öğrendim. Başka yapılı bir yerim var mı söyle bilelim.
Tanımıyorum.
Tüh. Demek ki içime doğmuş. Bak Allah bugün önüme çıkartacak ya, bana bunu söyletti. Bak bir de diyor ki evimi su basarsa gider misin? Bak Allah'tan hep deliller var bak. Görüyor musun canım arkadaşım?
Vah vah vah. İki merdiven sildim başımıza mı?
Bak. İki merdiven. Ulan şimdi
Sen zaten bu yüzden geliyorsun bu eve, yalandan iki elini sürüyorsun. Yarın öbür gün başa kalkmak için.
hiçbir şey demiyorum. O burnun tamam bak bugün bu burnuna taktım. Ha, hiçbir şey demiyorum. İnşallah iki tarafı okka.
Okka. Kalk bir halay dönek.
<laughs> İki gidek de gelelim.
Kalk. Kalk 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 bir halay dönek.